Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere belayı defterleme yöntemini anlatıyorum. Bu yaptığımız size gelecek olan belaları uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde çizgi çizim yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve Evinizin etrafında bir yere toprağı gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bizi Ercüment Hocam Instagram kanalından takip edebilir. Takip eden herkese hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma işlemini yapıyoruz. Koruma işlemi nedir? oluşabilecek herhangi sıkıntı problemin sizden uzak durmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem biraz kapsamlı bir işlem. Her türlü sıkıntı, problem ve size oluşabilecek zararları engeller. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyacaksınız. Ama ne yapmanız gerekiyor? Telefonla ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp, bu kağıdın kopyasını çıkartıp telefonla pardon çantanıza ya da cebinizde cüzdanınıza yanınıza taşıyın. Bütün kötülüklerden korunacaksınız, olumsuzluklardan korunacaksınız. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim.